Arkadaşlar merhaba. Videomuzun konuğu yeni Dacia Spring. Aslında bir önceki Spring ile aynı platforma sahip olan yeni Spring, tavan hariç dışta ve içte tüm parçaları yenilenmiş bir model. Belki de derin bir makyaj operasyonu demek daha doğru olur. Önden baktığımızda yeni Dacia logosu tasarımı domine ediyor. Bu logo aydınlatmalı ve gündüz farları ile birlikte yanıyor. Aracın şarj portu da bu logonun altında. Ana far grubu tamponda yer alırken plakalığın olduğu plastik alan bir şehir haritasına benzetilmiş ve aracın şehirli karakterini vurgulayan bir ayrıntı olarak dikkat çekiyor. Yandan baktığımızda artık tavan raylarının olmadığını görüyoruz. Çamurluk ağızlarındaki siyah plastik dodiklerle minik bir SUV olduğu bizlere vurgulanıyor. Ekstrem donanımında yine bakır renkli detaylar aynalarda ve aracın içinde bulunmakta. Yan tasarımın en dikkat çekici unsuru ise C sütunundaki Spring yazan siyah plastik parça. Arka tasarımda bir önceki Spring'e göre daha akıcı ve temiz çizgiler var. Stop ve sinyal lambaları LED olmasa da tasarımları oldukça modern ve şık olmuş. Maalesef araçta yüzgeç anten yok ve mevcut anten genel tasarıma yakışmamış. Jant kapakları ise bence güzel. Yeni Spring 15 inç boyutlarında jantlara sahip. Aracın içine geçince tahmin edeceğimiz gibi kapı içleri, dashboard, her yerde sert plastik malzemeler var. Ama tasarımları ve renkleriyle göze hoş görünüyorlar. Yükseklik ayarına sahip olan direksiyon simidinin de tasarımı oldukça güzel. Maalesef derinlik ayarı yine yok. Ergonomik koltuklar şık kaplamalarıyla rahat görünüyorlar. Yeni multimedya ekranı ve dijital gösterge ekranı aracın kalite hissini bir önceki Spring'e göre ciddi anlamda yükseltmiş. Tabi mekanik el freni gibi maliyeti düşüren ayrıntılar da ihmal edilmemiş. Bulunduğu segment ve Dacia'nın ucuz ulaşılabilir araçlar ürettiğini düşünürsek bunlar kabul edilebilir. Teknik özellikler olarak bir önceki Spring ile aynı olan yeni Spring, bu derin makyaj operasyonu ile Avrupa'da elektrikli Citroen C3 ile rekabete hazırım mesajını verdi. Sizler de yeni Spring ile ilgili neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşup tartışalım. Bu arada kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir başka videoda görüşmek üzere.